Modern dünyanın en tehlikeli cümlelerinden biri, sadece şaka yapıyorduk. Sakalla, tesettürle, namazla veya Kur'an'ın herhangi bir ayetiyle alay eden bir mizah gördüğünde güler misin? Veya daha kötüsü, bu şakayı yapan sen misin? Bu, masum bir espri, bir ifade özgürlüğü değildir. Bu, imanın sınırlarının test edildiği bir uçurumdur. Dinin herhangi bir şiarıyla alay etmek, onu hafife almak, küçük düşürmek, kalpteki bir hastalığın, bir küfrün dışa vurumudur. Tebük Seferi sırasında münafıklar, peygamber ve ashabıyla alay ettiklerinde kendilerini bu cümleyle savundular. Biz sadece lafa dalmış şakalaşıyorduk. Allah'ın cevabı ise net ve kıyamete kadar geçerli bir hüküm oldu. De ki, Allah ile, O'nun ayetleriyle ve O'nun Resulü ile mi alay ediyordunuz? Boşuna özür dilemeyin. Siz iman ettikten sonra apaçık kafir oldunuz. Tevhid, Allah'a, ayetlerine ve dinin şiarlarına karşı tam bir saygı, sevgi ve tazimi gerektirir. Şaka ve alay bu saygının bittiği yerde başlar. Siz iman ettikten sonra apaçık kafir oldunuz. Tevbe 65-66. En son ne zaman din ile ilgili bir şakaya güldün veya sessiz kaldın? Biz enzar.